Merhaba, ben Ayşegül Dede. Daha önce resimli bir çocuk kitabı yazmayı hayal ettiniz mi? İşte bu atölye tam size göre. Ama kağıdı kalemi elimize alıp önce kelimelerle oynamayacağız. Önce kurgumuzu yapacağız, sonra alacağız kağıtları, resimler çizeceğiz, tasarlayacağız. Bütüncül yaklaşacağız hikayeye. Sonrasında kelimelere dökeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki ama ben resim çizemiyorum ki. Hiç önemli değil. O cinalilerle, çöp adamlarla harika bir tasarım yapacağız. Sonra da kelimelerle süsleyeceğiz, giydireceğiz. İşte o zaman o kitabın bütünü, o kurgunun bütününü hep beraber keyifle okuyabileceğiz. Aslında önemli olan şey çok güzel resim çizmen değil. O sayfanın üzerinde o resmi görüp onu kelimelere dökebilmen. O ifadeleri, o yönergeleri, resimle hikayeyi birlikte hayal edebilmen önemli. Peki süreç nasıl işliyor? Avukatlar, finansçılar, beyaz yakalar, içindeki çocuğa dokunmak isteyen herkese açık yaratıcı yazarlık eğitimleri yapıyoruz. Sonrasında ise size anketler uyguluyoruz. Anketlerin sonucunda çıkan o kreatif fikirleri topluyoruz. Hepsiyle birlikte bu sefer bu tasarım atölyesine başlıyoruz. Hikayeleri ve resimleri birlikte bir bütüncül olarak düşünüyoruz, hayal ediyoruz. Aslına baktığınızda çok eğlenceli bir puzzle'ı tamamlamak gibi. Bu deneyimi benimle birlikte yaşamak isterseniz çok lezzetli bir çocuk kitabı birlikte hazırlayabiliriz.